Merhaba hocam. Bugün sizlere son konuşma sınavımı takdim ediyorum. Hocam, bu 4 yıllık süreç su gibi akıp geçti. Zaman kimseyi beklemedi. Gelenler oldu, gidenler oldu. Bizi 5. sınıftan 8. sınıfa kadar destekleyen ailemiz vardı. Arada arkadaşlarımız taşındı, aramızdan ayrıldı. Katılanlar oldu. Ama hepimizin tek bir amacı vardı. O da kariyer, ileride bir gelecek yapmaktı. Aynı zamanda da tek bu bir hedef değil. Bu hedefe doğru ilerlerken birbirimize kenetledik, sevgiyle, birbirimize saygıyla, birbirimize kenetlenip bu yolda yılmadık. Yılmayacağımıza da söz verdik. İnşallah ileride hepimiz iyi mesleklere sahip olan, öğretmenlerimizi gururlandıran birer iş sahibi, doktor, hakim, fotoğrafçı, artık kim ne olmak istiyorsa İnşallah bütün hocalarımızın başını dik tutarız. Bu benim okuluma, sizlere, bütün herkese son mesajım. İnşallah benden sonra geleceklerin de herkesin daha çok başarılı olup bu ülkenin daha güzel yerlere gelmesini sağlar. Son konuşma sınavımız burada bitti. İnşallah bir daha görüşebiliriz.